Merhaba arkadaşlar, ben Nurullah Taş. Blender dersleri serimize devam ediyoruz. Şimdi Edit moddan çıkıyorum. Obje moduna geçiyorum. Bakın objemizi tek hatta daha iyi görebiliyoruz. Şimdi render'ı çok fazla etkilemeyecek çeşitli nasıl diyelim şekillendirme seçeneklerini göreceğiz arkadaşlar. Bir ne demek istediğimi anlatarak göstermeye çalışayım. Şimdi cismime dikkat edelim. Şuraya gelelim. Mesela stüdyo diye bir şey var. Şu küreyi tıklıyorum. Mesela tıklayınca ışıklandırma şekli değişiyor. Şöyle ışığın yeri de değişti zannedersem. Bir daha bakayım. Mesela başka bir şey seçtim. Işığın yeri değişmedi ama cismim değişiyor. Bunlar render'ı çok etkilemiyor ama burada farklı tonlarda objemizi görebiliyoruz. Şimdi geleyim. Burada MapCat'im var arkadaşlar. Ona geçiyorum. Şöyle tıklayınca MapCat dediğimiz bir arayüz var. Onu tıklayınca şöyle mesela bir tanesini seçiyorum. Bu arada bu sadece arkadaşlar görsel olarak görmemiz için render yaparsanız bu şekilde görmezsiniz. Onu da söyleyeyim. Tekrar şuraya geleyim. MapCat şunu seçeyim. Şöyle siyah beyaz, siyah beyaz görünüyor. Ya da kırmızımsı bir şekilde görebiliyorum. Şunu seçersem şöyle objeyi bize bu şekilde görselleştiriyor. Şimdi mesela bunu gelip şuradan seçeyim. Bir tane turuncu renk seçeyim. Rengimi rastgele yaparsam rastgele renk veriyor arkadaşlar. Tekrar buna gelip tekrar rastgele renk vermiş oluyor şu şekilde. Şimdi birkaç nesne ekleyeyim arkadaşlar. Mesela bir tane küp ekliyorum. G ile şuraya geliyor. Sonra şunu seçip şuradan rastgele renk olarak veriyor zaten. Shift A deyip bir tane torus ekleyeyim. Şu şekilde. Başka bir renk oldu. Benzer renk ama aynı renk değil arkadaşlar. Shift A ile başka silindir seçeyim. O da yine başka bir renk oldu. Benzer renkler ama aynı renkler değil. Ne demek istiyorum? Şuradaki rastgele renk vermesinden bahsediyorum. Random. Şimdi ben gelip bunları yine stüdyo yaparsam yine benzer renkler ve benzer tonda ama aynı renk olmadığını görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle şuraya bir zoom yapayım. Bakın şu alanları görüyorsunuz. Şimdi bir özelliğim daha var. Şu aşağıda cavity diye bir şey var. Onu gelip tıkladığımda Bakın keskin bir şekilde bu hatları gösteriyor. Şimdi cavity'yi inaktif yapınca şu şekilde, cavity'yi aktif yapınca şu şekilde görünüyor. Bir backface culling'i de aktif kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Şöyle tekrardan cavity ve backface cull'ı kullanınca keskin bir şekilde hatları görebiliyoruz. Şimdi mesela şuradan screen'i de şöyle biraz zoom yapayım. Screen'i de arkadaşlar work yaparsam daha bir iyi görünmüş oluyor. Normal yaşamdan nesnelere yaklaştırmaya çalışıyor Blender. Bunlar modellemenin nüansları, püf noktaları, daha iyi görünmesi için gereken şeyler. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki ders görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.